Hepinize merhaba arkadaşlar. Aşk Kuşları kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni fotoğraflar getirdim. Gökberk Demirci'den yepyeni harika fotoğraflar getirdim. Gökberk Demirci'nin bu fotoğrafları sosyal medyaya düşmüş ve sosyal medyadaki insanlar bunları çok beğenmişti. Ben de herkesin sevdiği fotoğrafları bir video haline getirip sizlere sundum. Umuyorum ki sizde benim bu videomu çok beğenirsiniz. Daha fazla böyle videoların gelmesi için kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın ki paylaştığım videodan ilk sizin haberiniz olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere hoşça kalın.